Beyblade kapışması başlıyor.
Evet canlar, bugün Beyblade'lerimizi güçlendireceğiz ve en güçlü Beyblade'i yapmaya çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi diyor ki burada bak bak buradan diyor ekle diyor, sonra diyor bunlar birleştir diyor, güçlü bir Beyblade kazan diyor.
Woo.
Evet dostum.
Çarpıştır birbirine.
Ve şimdi de başladık oyuna, ondan daha güçlü Beyblade'imiz olduğu için çok kolay bir şekilde kazanacağız.
Ya var ya, bu bizim çocukluğumuzun oyunuydu ya.
Ya ben Beyblade oyunlarına bayılırdım.
Biz var ya.
Gerçekten çok severdim.
Of, ne eğlenirdik ya.
Ve böyle küçük Beyblade'im vardı canlar. Bu çekip fırlatıp atardım.
Evet, aynen tutardık çat.
<laughs> Tabii ki.
Hala var biliyor musunuz öyle küçük.
Yağız biraz büyüdüğü zaman belki ona da alırız ama rakipler çok güçlü çıktı. Bizim küçük Beyblade'imizi bırakın dostum.
Aynen o minnak hanım hanım onlar benim ya. <laughs>
Onlar bizim Beyblade'lerimiz. Son canı kaldı.
Hadi ama.
Aa, hayır sen yaparsın. Hadi.
Hadi bir daha bir daha hadi.
Dur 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 dur.
Biz yendik.
Küçük deyip geçme. O küçük Beyblade kazandı oyunu dostum.
Ya. Ya gördünüz mü?
Şimdi bir tane daha Beyblade koyacağım. Bu ikisini.
Tam çarpıştır onu da birbirine.
Bu ikisini yenecek yeni bir Beyblade yaptık.
Uuu, çok iyi.
İsim verseydiniz keşke buna. Biz buna verelim. Buz Kraliçesi.
Buz kraliçesi.
Bu buz kraliçemiz.
Bu buz kıran olsun bence.
Buz kıran mı? Tamam.
Cinsiyet verme.
Buz kıranımız. Bu buz kıran.
Buz kıran. Ya onlar ooo nasıl fırlattı gördün mü?
Bence buz kıran ikisini birden rahat bir şekilde gördüm. Rahat bir şekilde yenecek tabii ki. Beyblade'i en... Bak.
Evet.
Buz kıran acımıyor dostum.
Tek hamleyle.
Buz kıran rakipsiz. Yeni ay, keşke biraz güçlendirseydik.
Ama karşıda da buz kıran var. Ne haber? Bak bitti, bitti yanındaki var. Biz bittik.
Canlar böyle bol bol koymayı sevmiyorum.
Biz gittik bittik.
Bu sefer yenildik, en azından biraz güçlendireceğiz. Böyle ağır ağır gitmek istiyorum. Para var ama güç hepsini kullanmak istemiyorum mesela bak. Bir tane daha koyacağım.
Niye hepsini kullanmıyoruz ya?
Ya sevmiyorum öyle. Ben şurada bir sürü Beyblade olmasını istemiyorum dostum. Buradan...
Bir sürü yapma sen de birleştir.
Hayır ya. O zaman da çok güçlü olduğu zaman da manası kalmıyor. Ben buz kranıma güveniyorum.
Allah'ım keyfe bak adamdaki ya.
Hayır bak buz krana güveniyorum dostum. Bu sefer yapabilirsiniz.
Hadi.
Hadi dostum küçük olan dayan minnak, dayan minnak.
Hadi sen ona sen ona sen ona sen ona hadi. Ay fırlattı bizimkini.
Buz kıran yenecek. Bak buz kıran yenecek.
Fırlattı bizimkini, nereye yeniyor?
Ben sana ne dedim? Buz kıran yenecek. Ucu ucuna da olsa buz kıranımız yendi. Ben buz kıranıma güveniyordum. Şimdi buz kıranın biz üstünü yapmak istiyorum bak.
Yendi evet.
Tamam mı?
Tamam birleştir. Onu da birleştir.
Şimdi ne çıkacak? Buna sen isim ver.
Bakalım ne? Buna da ben isim, ver, isim verdim.
Tamam bu yenisi işte.
Tamam bakalım nasılmış.
Şuna ne diyeceğiz? Ha sen daha sonra mı tipi böyle dostum?
Tipine bir bakayım. Hmm. Döner başlıklı götür geç.
Ama nasıl bir şey ya? Bu maviş Beyblade'imiz olsun tamam. Ama güzel bir isim bulamadık. Bu da yenilmez olsun ismi.
<laughs> Yenilmez.
Bu yenilmezimiz bizim.
Yenilmez. Aa ne çıktı?
Şu an ne oluyor oyunda? Rakip ne?
Sen kimsin dostum?
Ne olacak? Ben şu an anlamadım ne olacağını.
Bu ne? Boşluğu yumrukluyor bu. Boşa yumruk at.
Dostum biz seni yeneceğiz şu an şey...
Bir tane vurdu.
Aa, ne oldu? Bize mi?
Bize bir tane vurdu. Sen şimdi görürsün.
Bize bir tane mi vurdu?
Yeni karakterimizi getiriyoruz dostum. En güçlü karakterimizi getiriyoruz. Sen bekle şu an.
Hay getiremedik.
Bu ikisi yenecek onu.
Yarım yamak. Ya duruyor duruyor boşluğu dövüyordu bu. Boşluğu atıyordu, ne oldu?
Bu ne yapıyor ya?
Al.
Bu tek vuruyor ama. Bu çok güçlü.
Tek.
O zaman buna var ya bir tane değil birkaç tane. Hadi şimdi yen de görelim. Hadi şimdi yen de görelim.
Bu tek vur. Bu bir tek vurmuş.
Hayır şimdi yenemez. Bak ona vurdu ya, diğerler de o sırada ona vuracak.
Al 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 al.
En büyüğe vurmayaydın. En büyüğe vurduğu için.
Hayır ya, o kötü denk geldi.
Bu kötü denk geldi. Vurma ona, vurma. Çok güzel.
Dur küçük küçük.
Çok güzel.
Onun yavruları var, vurma.
Çok güzel. Çok vurma. Hayır. Yendik. <laughs> Artık canlar level iki olarak başlayacak.
Aha, aynen, hadi bakalım.
Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Tamam, burayı rahat bir şekilde yeneriz diyemeyeceğim dostum.
Oo. Oo, evet, birleştir onları.
Şöyle bir tur daha güçlendirdikten sonra bunu da birleştireceğiz.
Onları bir daha birleştir.
Kızıl elma.
Oo, kızıl elma.
Kızıl elma geliyor. Hepinizi yenecek kızıl elma.
Ama zannetmiyorum bizimki yenilecek.
Ha yenecek dostum, yenecek. Ha yenilmeyecek. Kızıl elma yenilmeyecek bak. Az kaldı. Dayan dostum.
<laughs> Nanik, ben söylemiştim.
O zaman kızıl elmayı da güçlendireceğiz. Kızıl elmanın da yenisini yapalım.
Kızıl elmanın yanına yardımcılar lazım. Yardımcılar lazım.
Bence kızıl elmayı da güçlendirin. Ya... Bu yener değil mi?
Ay, yener gibi görünüyor ama.
Bu bayağı yener. Kızıl elma daha oynamadı bile bak.
Aynen işte. Ama onunki de oynamadı çok.
Dostum canın az kaldı.
Evet.
Yani biz yeneceğimizi biliyordum dostum. Yeneceğimizi biliyordum. Şimdi bunu güçlendirmek istiyorum. Bak nasıl biliyor musun?
Tamam, ondan onu, ondan onu.
Şöyle birkaç tane daha çıkaracağım sanırım.
Bir tık daha büyüğünü mü yapacaksın?
Yani kızıl elmanın daha büyüğünü yapacağım. Bu ne?
Sarı elma.
<laughs> Hayır. O da sarı elma mı diye? Beyblade'lerin hepsine elma ismini mi koyacağız?
<laughs> Ama öbürü kızıl elmaydı, o da sarı elma olsun ne olur ki.
Abi kızıl elma diye bir olay olduğu için. Bak bunu rahat bir şekilde yeneceğiz değil mi? Rahat yeneceğiz.
Hop, emin misin? Emin misin bebek, emin misin?
Yapar dostum. Ben biliyordum ya, sarı elmamıza güveniyordum ben. Altın elma olsun ismi de.
<laughs> Aynen. Ucu artık diyecek ki sus söyleme şu şarkıyı.
<laughs> Bak güçlendirebildiğimiz kadar yine de güçlendirelim. Zaten artık istesek de güçlendiremiyoruz. Paramız az kaldı. Dostum bir şey söyleyeyim mi?
Neden? Neden?
Adamda bir altın elma var.
Hayır.
İki de mavisi var.
İki ya, evet biz bizi çiğ çiğ yiyecek.
Bizde bir altın elmamız, bir mavişimiz. Bence rahat bir şekilde yenecek bizi.
Yiyecek. Hapur hapur gittik.
Dostum rahat bir şekilde yenecek bizi. Ay.
Oho, üçüyle baş edemeyiz.
Dostum ne yapıyorsun? Üçüyle bence de baş edemeyiz.
Oho, çık artık hayatımızdan, çık. <laughs>
Ben ilk defa bilerek yani şey yenildik. İstemeden yenildik ilk defa.
Aynen, istemeden yenildik ya. Bizim yok mu paramız?
Şu an görürsünüz.
Biz fakir miyiz?
Yeni bir Beyblade gelecek mi? Gelmedi dostum.
Biz fakir miyiz?
Biz fakir değildik aslında. Şu an bunlarla aynıyız dostum.
Neden?
Yenebiliriz diye düşünüyorum. Yavaş yavaş da güçleniyoruz bak. Gelme.
Hayır.
Bizim Beyblade'ler dengesiz hareket ediyor biraz.
Hayır. <laughs> Hayır.
Tam güzel, başa baş kaldı.
Başa baş kaldı.
Şu an berabere mi bitecek?
Kim vurursa o yenecek.
Bence berabere bitecek.
Aa, ucu ucuna biz yendik.
Bence ucu ucuna değil. Dediler ki o öbür taraf bot. Şimdi siz gerçek bir insansınız. Size öncelik tanıyalım dediler.
Öyle bir şey mi yaptılar diyorsun?
Bence öyle yaptılar.
Şu an bunu biz yeneriz diye düşünüyorum. Çünkü başka Beyblade alamıyoruz zaten canlar.
Tamam, bence de yenir. Dört tane Beyblade'imiz var yani o kadar da.
Hangisi bizim? <laughs> Karıştı birazcık dostum.
Bak yeşiller bizim, kırmızılar onun.
Aa, şeyler bizim, yeşiller bizim, kırmızılar onun.
Tamam sen git artık. Hadi git, siz de tokalaşın.
Rahat bir şekilde yendik. Rahat bir şekilde yendik.
Dönerken dönerken tokalaşın.
Yeni Beyblade'ler çıkarım. Her fırsatım olduğunda çıkaracağım dostum. En güçlü biz olacağız.
En güçlü biz olacağız.
En güçlü biz olacağız tabii ki. Şunu da şöyle yap. Bunu da birleştir. Bunu da birleştir. Sarıyı da birleştir.
Woo! Mor halka.
Mor halka. Yeni Beyblade'imiz mor halka ama çok güçlü.
Ya var ya bir anda aklına geleni say.
Hop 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 sıkıştın dostum.
Tamam. Aa, uçurdular onu.
Ay, üçünü birden yeneceğim. Üçünü birden yeneceğim.
Uçurdular. Dışk, dışk. Evet.
Bence yeneriz dostum. O sarıyı sen yenersin.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır ya.
Yeni Beyblade'imiz yenildi maalesef.
Ama dostum niye öyle bir şey oldu ki?
Neden ama? Neden ama? Niye böyle oldu? Gerçekten neden böyle şeyler oldu?
Şu an yeneceğiz. Ama biraz önce niye yenildik? Onu anlamadım.
Hmm.
Gönder dostum gönder. Bu sefer yenilme şansımız yok.
Bence var ya, Beyblade'lerin birbirine vurma hareketleri fark ettiriyor.
Olabilir, olabilir. Ama şu an zaten rahat bir şekilde yendik canlar. Bu turu da yendik. Vurduğumuz zaman da para kazanmamız çok güzel olmuş. Bak bir nokta üç M para geldi. Gönder dostum gönder.
Oo, yine boss'tayız.
Bence böyle gelsin. Direkt bu şekilde kalsın.
Yine var ya, aynen.
Çünkü denk geldiği zaman uçuruyor.
Anca fırlatıyor. Vur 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 vur, sallamadan vur. İkisini aynı anda fırlattı.
Ama yeneceğiz ama dediğin gibi fırlatması çok kötü olmuş.
Ay hayır ya.
Şu Beyblade'imize dokunma. Şu Beyblade'imiz...
Oo, büyüğü de fırlattı. Bu gitti gitti gitti.
Dur dur şimdi yenecek yenecek yendi.
De dediği anda gönderiyor.
<laughs> Gönderiyor. Beyblade'in gücünün hiçbir önemi yok. Artık dostum daha güçlüleri geliyor. Hazır mısınız? Gönderiyorum. Hop kırmızı.
Hmm.
Tamam. Bir süre sonra canlar şöyle şekillendireceğim.
Hmm.
Arkadan da Beyblade'imiz gelecek güçlü olan.
Ay bunu yerini değiştiriyormuşsun ya.
Evet değiştirebiliyorum istersem.
Niye başta söylemiyorsun? Ben de diyorum bu Beyblade'ler kafalarına buyruk hareket ediyorlar.
Hayır. İstersek böyle en azından canlar. Ay güçlüymüş bu birazcık.
Ay aldı gönderdi. Al seni de biz gönderdik.
Rakibi kolay yenemedik ama canlar bizden de çok da güçlü değilmiş. Yenilerini çıkart dostum, yenilerini çıkart. Geliyoruz bak geliyoruz. Daha güçlü Beyblade üretmek için geliyoruz.
Evet. Daha dahasına, en iyisine.
En iyisini bir, son, bir sonraki turda çıkaracağız.
Ay bunlar dört tane ama ya.
Ama güçsüzler dostum.
Nereye güçsüzler? Sen de güçlü hepsi. Çiğ çiğ yiyecek seni.
Ay evet şu an yenildik sanırım biliyor musun?
Seni çiğ çiğ yiyecek.
Şu an sanırım yenildik dostum.
Sanırımı var mı? Yenildik işte.
Rahat bir şekilde yenildik ama yeneceğiz. Bir sonraki turda görürsünüz siz. Gönder dostum gönder.
Ya hep böyle diyoruz. Atarlanıyoruz falan ama.
Hayır ya bu turda yen, yenilme şansım yok yok. Bak önden şunu göndereceğim. Küçükleri halletsin. Arkadan da bunlar gelsin. Hadi dostum yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Gönder dostum bak.
Yanlış.
Yanlış karar değil bence doğru karar.
Yanlış.
Doğru karar doğru insan.
Çok yanlış bir karar.
Yanlış karar.
Doğru karardı canlar. Önden demek ki güçlüyü göndereceksin. O küçükleri halledecek.
Çatapat.
Gönderiyorum dostum, merak etme. En güçlüyü yapacağız şu an. Bunu yaptık. Kırmızı sarı olacak. Sarıyı birleştireceğiz. Bu olacak. En güçlüyü yaptık.
Uuu, turuncu portakal.
Turuncu portakalı mı kazandık? Önden turuncu portakalı, arkasından da mavişi gönderiyorum. Turuncu portakal rahat bir şekilde. Baksana tık tık.
Bunlar
Tık tık.
<laughs> şöyle şurada var, şöyle yapıyor.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, ikisine karşı zorlanacak bence.
Yenilecek mi? Yeah, yenildi.
Turuncu portakalımız yenildi.
Ama var ya, ne kadar çok o kadar iyi. Önden onları yolla gitsin. Birleştirme ya. Yolla gitsin ya.
Öyle mi diyorsun? Yani çok ama baksana şu bir şey kalmıyor. Tık tık gidiyor hemen.
Çık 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 tık tık gidiyor da.
Ama turuncu portakalımız çok güçlü dostum. Bir şey yapamazsın.
Karşıda da bir portakal var, farkında mısın?
Hayır. Hayır, biz yendik ama son anda yendik.
Son anda.
Ucu ucuna yendik canlar. Şimdi en güçlüyü yapmak istiyorum. Gönder dostum.
Çıkacak mı en güçlü?
Bilmiyorum. En güçlü yavaş yavaş da olsa olacak. Bir sonraki bölümde yaparız diye düşünüyorum.
Evet hadi savaşın.
Güzel güzel. Şimdiye kadar problem yok dostum. Şimdiye kadar problem yok.
Hiç problem yok. Bizimkileri alıp alıp atıyorlar maşallah, alıp alıp atıyorlar, hiç problem yok.
Yenersin kırmızılı. Kırmızılı yendi. İkisine birlikte şey yaptı. Ee, nasıl yenilir gösterdi.
Ay böyle yaptı. Gidin dedi. Çık dedi.
<laughs> Dostum ama güçlenemiyoruz ya.
Oh bayağı kalabalık.
Kırmızı, sarı. Ha, bunlar birleşmiyor.
O turuncuyla sarı bir mi?
Canlar bu son bölüm son bölümümüz olsun. Devamı gelsin isterseniz rahat bir şekilde rakiplerimizi yenmeye devam edeceğiz.
Ay bizimkiler gidiyor.
üç karakter.
Bir o atıyor, bir o atıyor.
Bizimkiler. Şu an bir şey söyleyeyim.
Bir o atıyor, bir o atıyor.
Bence biz yenildik biliyor musun? Yendik mi? Şuna bağlı.
Yenildik. Nine, nine yenildik.
Yendik.
Hayır. Yendik mi?
Yeni bölümleri gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, Oyuncu Aile kanalına abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.